Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size gerçekten ilginç bir video hazırladım. Dünyanın en büyük hayvanlarını anlatacağım size. Ben nasıl bir yetmiş bir boyunda ufak tefek bir insanken iki buçuk metre boyunda insanlar varsa işte onlar gibi tavşanlar, köpekler, kediler, örümcekler var dünyada. Hem de kocaman. Hadi biraz korkalım, biraz da şaşıralım bu büyük hayvanlara. En büyük köpek. altı yaşında, yani cinsine göre çok genç bir yaşta ölen Zeus, dünyanın en büyük köpeği olarak anılıyor. Danua cinsi Zeus yetmiş kilo ağırlığında ve yüz on bir santim uzunluğundaydı. Söylenene göre günde yaklaşık on iki kap mama yiyordu. En büyük tavşan. Dünyanın en büyük tavşanı olarak kaydedilen Darius altı yaşında. Ayda yaklaşık üç yüz altmış tane havuç, otuz tane elma ve on beş tane lahana yiyen Darius'un sahiplerine çıkardığı yıllık maliyet iki bin dört yüz pound. Yani neredeyse on bin Türk lirası. Darius yirmi iki kilo ağırlığında ve yüz yirmi yedi santim uzunluğunda. En büyük evcil kedi. Kelsey ve Matthew Gill çifti tarafından sahiplenilen Maine Coon cinsi ev kedisi Ludo, kayıtlara geçen en büyük evcil kedi. bir buçuk yaşındayken on bir kilo ağırlığında ve yüz on dört santim uzunluğunda olan Ludo büyümeye devam ediyor. En büyük örümcek yengeci. Japonya'da bulunan bu örümcek yengeci yaklaşık dört metre uzunluğundaki bacaklarıyla türünün en uzun bacaklısı ve ağırlığı on dokuz kilo. Belki de dünyanın en büyük böceği bu arkadaş. Ve bu dev örümcek yengeçleri Türkiye'de de görmeniz mümkün, biliyor musunuz? Hani daha önce dev köpek balıklarıyla aynı suya daldığım bir video vardı ya, mutlaka onu hatırlayanlarınız vardır. İşte yirmi üç Nisan iki bin on altıdan itibaren bu dev örümcek yengeçleri Sea Life Akvaryum'a geliyor. Eğer isterseniz videonun altında açıklamalar kısmında online biletleri de ulaşabileceğiniz linki bulabilirsiniz. En büyük at. on bir yaşındaki Big Jack dünyanın en büyük atı. bin yüz yetmiş dokuz kilo ağırlığında, iki yüz on santim uzunluğunda ve günde bir buçuk saman balyası ve otuz yedi kilo kadar yulaf yiyor. Big Jack, Amerika'da Jerry Gilbert tarafından çalıştırılan Michigan Hello Farm adlı bir at çiftliğinde yaşıyor. En büyük inek. on üç yaşındaki Blossom kesilmekten Patty Hansen tarafından kurtarılmış. Kendisi Amerika Illinois'de yaşıyor ve dünyanın en büyük ineği. yüz doksan üç santim uzunluğunda ve ağırlığı dokuz yüz kilodan fazla. Ne et çıkar be. En büyük balık. Yakalanan en büyük tatlı su balığı olarak kayıtlara geçen bu vatoz dört metre uzunluğunda ve üç yüz altmış iki kilo ağırlığında. Tayland'daki Ma Klong deresinde yakalanan bu tatlı su balığını sudan çıkarmak saatler sürdü. iki bin on beş yılının Mart ayında yakalanan bu balıktan önce dünyanın bilinen en büyük balığı rekoruna sahip üç yüz kilo ağırlığındaki başka bir tatlı su balığı Mekong nehrinde yakalanmıştı. En büyük vahşi kedi. Dünyanın en büyük vahşi kedisi Amerika Güney Carolina'da yaşayan Herkül adında bir liger, yani erkek bir aslan ve dişi bir kaplanın karışımı. Herkül dört yüz on sekiz kilo ağırlığında ve üç yüz otuz iki santim uzunluğunda. Arka bacakları üzerinde durduğu zaman ortalama bir insanın iki katı kadar oluyor.
En büyük örümcek. Örümcek fobisi olanlar bunu izlemesin. Etle beslenen bu örümcek yirmi sekiz santim uzunluğundaki bacaklarıyla dünyanın en büyük örümceği olarak kayıtlara geçti. Bu örümcek türü bin dokuz yüz altmış beş yılında Venezuela Rio Cabro'da keşfedildi. En uzun yılan. Piton yılanı Medusa dünyanın en uzun yılanı olarak biliniyor. Medusa sekiz yaşında, yedi yüz altmış yedi santim uzunluğunda ve yüz elli sekiz kilo ağırlığında. Kansas'ta Edge of Hell adlı turistik bir evde tutulan Medusa epey ilgi topluyor ve diyeti domuz, tavşan ve geyiklerden oluşuyor. Bence en ilginci o dev örümcek yengeçlerdi. Sizce hangisiydi? Aşağıya yorumlara yorumlarınızı bekliyorum. Buraya tıklayarak da dünyanın en ilginç çiftleri videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalıma. Hoşçakalın.